Nickname'i King, King Anıl. Hadi be.
Halilo katil.
<laughs> Diego! Diego alıyordun beni değil mi? <laughs> Gördüm.
Sana doğru yukarı doğru yükseldim ama olmadı. <laughs> Oha.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Hey! Hey! Oğlum dünya şampiyonu burada. Kim öldürdü lan? Ben öldürdüm onu. Ne olamaz?
Kim verdiye gitti abi. Kim öldürdüye gitti.
Bu ne abi, herkes yanımda ya.
Ben birini patlattım mı? Patlattım mı? Patlatmamışım.
Yok ya. Diego'ya
Halil abi bizi kıstırıyor.
Ben taktım sana kafayı.
ölecek ya.
Oo, Serkan'a ne oldu? Patladın mı lan? <laughs> Ne? Lan Serkan'dan ses çıkmadı.
Oyuna kilitlenemedim ki ya.
Abi bir yanlış tuşa zıplama şey oldum zannet oldu zannettim ya.
Ba-
Yuh.
Bana göz koyarsan öyle olur abi.
Kanadı. <laughs>
Aa,
Patlatacağım hepinizi. Hepiniz patlayacaksınız.
Hepinizin sonu böyle olacak.
Hepinizin sonu böyle olacak. Serkan'a bak. Serkan'a bak.
Alan
Öldü Serkan. <laughs> Hey. Hey hey. Öldün mü lan Serkan?
Halil abi iki kere kazandım ya.
He?
Ondan şey yaptı bana.
<laughs>
bilendi.
Diego seni alacağım, seni kalktım kafaya. Öleceksin oğlum sen.
E gene ben öldüm ya.
Diego seni indirdi.
Hayır. yirmi üç saniye kaldı.
Sizi öldüreceğim ya.
Hepinizin sonu böyle olacak.
Halil abi öldüreyim de.
Öldürmeyin beni. Bu
Nerede?
Ben otomatik öleceğim zaten Serkan.
sefer harbiden ölmedim. Ölmek bilmedim bu sefer harbiden.
Ben bu sefer çabuk indim ya. Aa gene indim ya.
Bu sefer ölmek bilmedim. Ne oldu abi? Ana ben öldüm mü? Bitiyor mu burada? Bu alan açıldı mı? Hadi be.
Fena daraldı ha.
Çok daraldı ya. Vallahi ben nasıl patladım? Çok fena daraldı. Şu an var ya öyle bir pıtı pıtı gidiyor ki Diego yine. Çok güzel gidiyor.
En- Enes öldü ölecek.
E
Enes senin çubuğu takip ediyor. Galiba.
Hadi çabuk çabuk hadi. Ölsün de artık.
ya ya Diego gidecek ya Enes gidecek. Şu an çok heyecanlı.
Ben çok daraldım.
Diego gitti. Diego. Enes kazandı.
Çok daraldı, çok daraldı.
Çok daraldı, dönemedin. Gördüm gördüm. <laughs> Enes ne oldu Enes?
Hiç yok ya.
Ne oldu Enes? Bana yan mı bakarsın? Sen bana.
Aa, ölüyorum. Öldüm.
Diego! Diego'yu öldürdüm. Enes'i öldürdüm. Diego'yu öldürdüm. Sıra sende Serkan. Sıra sende.
Yavaş.
Abi.
Ya.
Abi öyle bir saçma bir şey oldu ki anlatamam sana. Şeyi havada uçtum abi.
Yüzde yüz bin yere yazdım.
Oo. Enes. Enes. I erased Enes.
Gel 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 şöyle gel.
Dın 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 dın.
Ben
Vay. Kral, kral.
Yapsın.
Serkan Serkan neşesi yerinde kazanıyor ya. Dur Serkan, ben sana soracağım. Dur sen de. Oho.
Ne yapıyorsun? Halilo geliyor bak arkadan.
Yok. Sen de kim?
Ka katil geliyor.
<laughs> Serkan o. Serkan o. Serkan şimdi bana taktı kafayı.
Katil geldi katil.
Baba baba Serkan abi uçtum gittim ben.
Ben değilim ki o ya.
As.
Ben değilim ki o.
<laughs>
Abi kendi kendime commit suicide oldum ya.
Serkan ön- şey Hakan direkt önümde oldu biliyor musun bu?
Hay
<laughs>
Abi çok komik ama ya. Ki sıkıştım kaldım orada ya.
Abi şu şeyi bir alamadım biliyor musun? Şu yerde bir special şey var abi, bir alamadım onu. Bak şimdi, bak sen, geliyorum şimdi. Sizi öyle bir alacağım ki. Ha bu da zıplamamış. Ha güzelmiş. Okay, okay, alright, okay, okay. That's right.
That's right.
Oha neler oluyor? Neler oluyor?
Neler oluyor hayatta?
Power up'lar valla bayağıdır ölmüyorum ha. Baya çok ölmüşüm ama.
Abi biri, birini patlattım.
<laughs>
Bir, lan ben patlatamadım.
Sen patlamışsın lan.
Abi pembe kimse bana çarptı.
<laughs>
Abi.
Pembe kimse bana çarptı. Ben de şeyi yaptım. Yeşilin ışığına çarptım.
Tüh ya.
Serkan'la var ya bir fake attık.
Modum zannediyorum abi.
Serkan Serkan beni gördü. Ben sağa, o sola.
Vallahi ben kaçtım direkt. Bak.
Benden tırsın mı lan? Valla şu an var ya.
Ayda.
Oo! Sonunda ya. Sonunda Serkan'ı aldım ya. Yani abi.
Yapma abi, birini alayım derken kendim öldüm ya.
<laughs> Abi sonunda bir tane başardım yani. Bir tane.
Kahretmesin.
Orada yuvarlığa basarsan farklı bir moda geçiyor.
Uçma.
Yuvarlığa mı basarsak?
Sağa tıklayın bak. Siyah beyazda oynamak daha kolay Halil abi. Sağa bas, siyah beyaz oluyor.
Oha oğlum dur.
Normal.
Yuvarlığa bastım, şu an patlayacağım. Oha neler oluyor? Oğlum öyle bir geçtim ki oralardan. Oha çok güzel geçtim oğlum. Oho! Var mı lan ya bakan? Oğlum ne geçtim oradan ya?
Hadi ya.
Can öldürdü.
Var ya canın tam yanından geçiyordum ha. Tam böyle ama bu sefer aşağı düşüyordu. Keşke aşağı atlayaydım.
Siz neredesiniz sorması ayıp?
Vallahi çok çılgın şeyler oluyor.
Benden mi kaçıyorsunuz? Abi bir fake attı. Oo, biri beni öldürecekti. Öldüremedi. Serkan, Serkan gidiyor. Serkan, ne oldu Serkan? Patladı. Serkan patladı. Abi hayır. Oo! Abi neler oluyor? Abi çok iyi ya.
Işının içinden nasıl geçtin?
Ben zıpladım üzerinden.
He, zıpladım.
Zıpladım ben. Bu oyun benden sorulur. Hadi be.
Oh.
Abi. Şey sağımda Serkan geliyordu, soldan sen bir girdin.
Abi. Can, can ya bana patladı, sen galiba cana patladın, öyle bir şey oldu.
Görmedim bile. Evet aynen abi.
Aynen.
Boost mu?
Aynen. Onu söylüyorum.
Hadi be.
Abi seni indirdim.
Abi inanmıyorum. Abi Halil yok ama ben şey yapmadım galiba, sana vermedi puanı.
İndirdim seni. <laughs> Vermedi.
Ya senle beraber çakıştık anasını satayım.
Aynen.
Sen düşmedin değil mi bir de?
Aa.
Bir tek ben düştüm orada.
<laughs> Hey.
<laughs>
Çok acı ya.
Abi
Aa!
Yapma be.
<laughs> Sen miydin?
Serkan'ın Serkan'ın line yok şey sen
Kimdi o?
ben ben
canı galiba götürdün de ben Serkan'ın line'ına çarptım.
Can çok fena yaptım seni var ya Can, öyle bir yamulttum ki seni. Yamuldun sen şu an yamuk.
Lan nereden çıktı o, görmedim.
abi fırladım.
Ben hemen çıkarım valla. Yeah boy.
Abi.
Kim patladı? Kim patladı?
C- Can patladı.
Ya mesela normalde şu an saat ben patladım.
Can.
Ben üstüne atladım ya.
Sen ne yapıyorsun Halil bu arada?
Abi çok güzel geçiyorum ben
Ne yaptı belli
Sen bayağı
oralardan.
değil.
bir coştun ha orada. Arka arkaya götürüyor da.
Valla çatır çutur ben kendi kendimi kurtarmaya çalışıyorum şu an ama. Abi birileri patlayacak ama hayırlısı artık.
Abi.
Patlayacaksınız hepiniz. <laughs> Bu neydi? Bu zıplama olayı. Aynen aynen aynen. Süper. Güzel oldu. O zıplama güzel oldu işte. Abi neden zıpladı benim eleman? Kendiliğinden mi zıplıyor bu?
Anladım ben ya.
Oh! Oh! Ölüyordum vallahi, tam önümde şey oldu. Sen var ya Can, sen var ya.
Rast.
Haydi. Line var ya yeni başlamıştı. Ben de tam arkasına girdim değil mi?
Girmeseydin sen de.
İşte yoktu arkamda line. Bir anda başladı ya.
Konuşma, girmeseydin sen de diyormuşum ben gidiyorum. <laughs> Sen şey...
Neden o line başlıyor diye böyle.
Ha?
Başlayalım diye bağırıyor.
Giriyorsun sonra bana kızıyorsun.
Ha.
Abi nasıl loser? Ben o kadar çok adam öldürdüm ki loser olamaz. Ne olamaz?
Hayır. En çok canı olan kazanıyor.
Biz
Bir de serbest dolaşma elinin sınırsız G T A beşte V S'de şey.
nasıl ya? Abi yedi kişi öldürmüşüm ben yani, az buz değil yani.
Mevzu için para biriktiriyorum.
Aa!
Öldü ya.
Öldü de bana ölmedi ama başka birine öldü galiba. Heist bugün Yücel heist yaptık ya.
Kendini öldü galiba.
Bayağı hadi ya Halil yani.
Serkan, <laughs> Ako.
Var ya chat'e bakarken var ya bir baktım böyle karda turuncu bir böyle duvar oluştu bir anda.
<laughs>
Ne oluyor lan dedim.